Bunun kısa cevabı şu. Bu gördüğümüz muhteşem meyveyi netice veren şey Kur'an'ın zihinleri inşa etmesi ve Kur'an'ın gönülleri inşa etmesi şeklinde özetleyebiliriz. Bu yapılan büyük devrimin, büyük atılımın ne kadar önemli olduğunu anlamak için ilk önce Peygamberimizin yaşadığı, içinde yer aldığı, ona vahyin geldiği zaman etrafındaki insanların oluşturduğu ortamı bilmemizde fayda var.
Evet.
Oldukça geri bir medeniyet. Ne bir felsefe var, ne bilimde ciddi bir şey var, mimari açısından ciddi bir yapı yok. Mekke'de kısmi bir ticaret var, orada bir etkileşim var. Fakat gerçek anlamda böyle insanlığın medar iftarı diyebileceğimiz herhangi bir yapı, sanat, hiçbir şey yok. Hiçbir üretim yok. O şekilde bir ortamda Kur'an geliyor. Ve hadi arza çıkın da Allah'ın yaratılışına bir bakın. Nasıl bunlar oluşturduğuna bir bakın şeklinde ayetler. Veyahut da yerle gök arasına bakmazlar mı? Allah'ın yarattıklarından sonuçlar çıkartmazlar mı diyen birçok ayetten Müslümanların zihinleri inşa ediliyor. Ve ulul elbap'ın bunlardan neticeler çıkardığını söylüyor Kur'an. Bu da yani işin özüne nüfuz edenler diye ben çeviriyorum.
Evet.
Yani işin inceliklerini anlayanlar bunlardan sonuçlar çıkartırlar.
Hı hı.
Allah'ın yerle gökler arasındaki ayetlerden diyen Kur'an ayetleriyle zihinler inşa ediliyor.
Evet. O Sad suresinde tam da bir ayetin tercümesidir Caner Bey.
Ve bunun... Evet.
Kitabun enzelnahu ileyke mübarekün liyeddebberu ayatihi, yani onun ayetleri, hem kitabın ayetleri hem kainat kitabının ayetleri ve liyetezekkere ulul elbab. Ulul elbab ondan öğüt alsın, sonuç çıkartsın.
Evet.
Ulul elbab zaten çekirdeğin kabuğuyla değil, özüyle ilgilenenler manasına gelir.
Ondan da ben işin özüne nüfuz edenler diye çeviriyorum.
Evet.
Veya işin inceliklerini anlayanlar.
Doğru.
Ali İmran 190'da da geçiyor benzer bir ayette.
Var. Evet. O kainatın yapısıyla alakalı.
Kur'an'da aslında deyim olarak da bayağı geçen bir deyim.
Evet.
Bu ayetlerle zihinler inşa edildiğinde bakıyoruz. 8. 9. asır İslam medeniyetinin gerçekten bir yükselme asrı. Bu ayetlerle o inşa edilen insanların yükseldiği asır.
Evet.
Ve 9 ile, daha doğrusu 7-8 yükselme asrı, 9 ile 13. asır arasında dünyanın en üstün medeniyetini kurduklarını görüyoruz. Ondan sonra 14 ile 16 bir duraksama, 17 ile 21. asrın arasının Batı'nın yükselme ve de daha üstün bir medeniyet kurdukları dönemler olduğunu söyleyebiliriz. Buradan İslam'ın bu Kur'an'daki akılla ilgili yöneltmeleri, evrene bakmayı, bunlardan sonuçlar çıkartmayı söyleyen ayetleri çok büyük bir motivasyon kaynağı. Ve bilim yapılması için, gerçek anlamında bilimde, felsefede diğerlerinin ilerlenmesi için belli temel görüşlere ve motivasyonlara ihtiyacınız var. Kur'an bu ayetlerle motivasyon oluşturuyor. Ayrıca Kur'an'ın çizdiği evren tablosunda evrenin arkasında Allah olduğu, yani bilinçli bir varlık olduğu inancı, evrenin de rasyonel bir yapısı olduğuna dair bir altyapı da oluşturuyor. Ha, siz evrenin kendisinin rasyonel olduğunu düşündüğünüzde onu anlamanız anlamlı. Aynı zamanda çok tanrılı o inançları veyahut da rastgele evrenin oluştuğu düşüncelerini de bir kenara bıraktığınızda evreni anlamanız için yine daha önemli bir temel oluşuyor. Niye? Eğer ki evrende çok tanrılar varsa evrenin bir yerinde bir yasa geçerli, diğerinde bir yasa geçerli. Evren adeta bir kaostur.
Evet.
Orada o zaman sizin mantıklı yasaları olan keşfedeceğiniz bir yapı yoktur. Çünkü kendi evrenin içinde bir kaotik yapı vardır.
Doğru.
O yüzden Kur'an'ın çizdiği bu zihinsel yapı bilimin ortaya çıkmasına daha elverişli. Belki bu tip ön kabuller olmadan da bilimin olması belki mümkün olabilir. Kesin olamaz diyemiyorum. Fakat baktığınız zaman bu tarzda bir mantık bilimin ortaya çıkması için daha uygun bir zemin arz ediyor. Diğer taraftan Kur'an,
Diğer kitaplarda mesela böyle kainat kitabına sıklıkla gönderme yapan pasajlar yok. Tevrat'ta, İncil'de yok. Kur'an-ı Kerim'in metinsel yapısının buna önemli bir ölçüde hani yol verdiğini söylemek durumundayız.
tabii Kur'an kadar yok. Tabii yani Kur'an kadar akla gönderme yapan başka hiçbir din yok. Zaten diğerleri tabii ki Allah'tan gelen yapılar olduğu için, kısmen Allah'ın evreni yarattığını söylediği için onlarda da evrenin bir rasyonel yapısı olmasını beklerler. Fakat bu kadar akla gönderme, evren üzerine bu kadar düşünmeye davet o kitaplarda da yok. Fakat diğer dinleri düşünürsek, diğer dinlerin içinde zaten bir mesela Budizm'i ele alalım. Budizm'de bir Allah inancını karşılıyor. Bu üzerine düşünülmeyecek bir konu olarak ele alınıyor. Yani evrene insanı yöneltmek değil de insanı sırf acılarından kurtulmaya yöneltme gibi bir şey var. Ha bu tarzda bir mesela dinin sunacağı zihniyette evren sizin ciddi anlamda ilgi alanınıza girmiyor. Veya çok tanrıcı inançlar var. Güneşin ayın evreni yarattığı şeklinde veyahut da güneşin evrenin en üstün tanrılar olduğu şeklinde inançlar var. Bu tarzdaki yapılarda da siz gerçek anlamda içinde yaşadığınız dünya ile onun yapısıyla incelenecek bir zihinsel altyapıyla karşılaşamıyorsunuz.
Evet.
Diğer taraftan bu dinin sunduğu mantıksal yapıda evren Allah tarafından yaratıldığı için evrenin kendisinin iyi olduğuna dair, çünkü Allah'ın bir yaratığı olduğuna dair bir temel zihinsel altyapınız da var. Bu tarzda bir mantıksal altyapı da size evreniyle daha çok ilgilenmeye yöneltiyor. Çünkü evren iyi, Allah'ın yarattığı o. Ben Allah'ın yarattıklarını da evren sayesinde öğrenip onun sanatını anlayarak Allah'ın büyüklüğünü, Allah'ın kudretini anlayabilirim şeklinde bir zihinsel altyapı oluşuyor. Ha, bunların oluşturduğu motivasyon ve bunların oluşturduğu zihin muhteşem bir şekilde işte o dönemdeki bu ilerlemeye sebebiyet vermiş.
Caner Bey, şimdi Kur'an-ı Kerim'de şöyle ayetler var. Bu başka dinlerde, başka mukaddes metinlerde olduğunu sanmıyorum. Şimdi mesela diyor ki Allahu Teala Araf suresi 185. ayette Efelem yanzuru fi melekutis semavati vel ardı ve ma halakallahu min şeyin. Yani göklerin yerin melekutuna, hükümranlığına bir bakmadılar mı?
Tabii.
Ve Allah'ın yarattığı her bir şeyi neden incelemiyorlar diye, yani yaratılan her şeye bir ayet gözüyle bakan ya da onlara ayet adını veren bir kitabın muhatabıyız. Yani mesela insanın yaratılışına gönderme yapıyor, evrenin yaratılışına, ağaçların yaratılışına, hayvanların yaratılışına, bunları neden incelemiyorlar diye yani başka bir laboratuvara adeta insanları yönlendiriyor.
Tabii tabii. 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 İnsan işte kendi mesela iç dünyasına bakmasına da Kur'an'da işaretler var.
Tabii, tabii,
Bir yandan işte bugünkü bilimlerden işte psikolojinin ilgi alanında işte hayvanlarla yöneltiyor. İşte biyoloji, zooloji veya işte botanik diyebileceğimiz alanlar, bitkilerle ilgili Kur'an'ın yönlendirmesine bakarsak.
tabii. Jeomorfoloji, astronomi, yani hepsinde hepsiyle ilgili bilgiler var.
Tabii. Tabii Kur'an yani hem yeryüzüne, gökyüzüne işte astronomiyle alanına da Kur'an yöneltiyor. Kur'an aslında ayrı ayrı bilimlerin her birinin ilgi alanına bizi yöneltiyor dediğimiz gibi.
Evet.
Bu aslında çok önemli bir şey. Yani sadece göklere bakmayla sınırlamıyor.
Hayır. Tabii.
Hayvanlar dünyasına da gönderme yapıyor.
Tabii.
Kendi yaratılışına bakmamıza da söylüyor. Anne rahminde geçirdiğimiz evreler üzerine düşünmemizi, tefekkür etmemizi de söylüyor.
Gıdalara bakın diyor. Yediğiniz şeye bakın nasıl olmuş diye.
Evet.
Yağmurun, toprağın bitki yeşertmesine varıncaya kadar pek çok detay veriyor ya.
Tabii. Çünkü kısaca söylemek gerekirse Allah sadece şovun bir kısmının yaratıcısı değil.
Değil.
Allah bütün şovun sahibi. Bu gördüğümüz olağanüstü şovun hepsinin sahibi. Bütün bu resmin bütün detaylarının sahibi. O yüzden Allah bizi bütün o detayların her biri üzerine tefekkür etmeye yöneltiyor. Onlardan çıkaracağımız sonuçlar olduğunu söylüyor ki ayet kelimesi de işte kendisi aslında sonuç çıkartılacak şey anlamında Kur'an'da yüzlerce defa geçen bir kelime.
Evet.
Kur'an'ın bölümleri içinde geçse de ayet kelimesinin geçse de ondan daha fazla bir şekilde belki de evrende veyahut da işte peygamberlerin gösterdiği bazı olaylarda, o kavimlerin başına gelenlerde veyahut da işte bu etrafımızda gördüğümüz olgularda ayetler olduğunu söyleyen de yüzlerce ayet var.
Cümlecikleri içinde. Evet. Var. Evet.